Selamun Aleyküm arkadaşlar. Heh, ştatifimi getirdin.
Ya sana işte aleyküm selam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Ben sizi şu tripoda bir koyayım kameramı. Evet, ben şöyle hemen koşarak geldim.
Niye?
İbo şu arkadaşlar
Havasını alıyor.
yaprakları buraya bastık ya biz, onun havasını alıyor.
Aynen, şişe çünkü çok şiş.
Ya.
Bak şimdi.
Hey. Ay.
Uy, ekşi kokuyor.
Ekşi olduğu için. Zaten birazcık da sarardı.
Aynen.
Ya. Daha şurada da var yaprak. Onlara pet şişe bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir tane daha içeride boşaldı şu küçük şaşallardan. Onu da
Böyle tatlımsın, ekşimsin bir şey oldu kokusu.
koyarız.
Kiyaş.
Bunlar işte evin halıları, böyle kıvırıp koyduydum. Şu kablo şu süpürge makinesinin, evet ek yaptık.
Makinenin. Niye yaptık onu?
Niye yaptık onu?
Türkiye'de herkes biliyordur bunu. Her odada bir tane priz var.
Evet.
Maalesef.
Aynen.
Bir duvarda bir priz her odada. Aralıklarda yok falan. Mecbur uzatarak kullanıyoruz.
Evet, ikide bir kabloyu çekmektense böyle uzatmak bağladık.
Türkiye'nin bu. Aynen.
Evet, içerisi dağınık. Dün misafirlerimiz vardı yine. Mutfağımız da derli toplu sayılmaz. Şuraya azıcık biber doğradım. Şimdi domates menemen yapacağım arkadaşlar. Yeni uyandık bir de. Evet, İbo kardeşiniz. Oo, İbo tamam. İbo aldı ele.
Ya bunun kabuğunu soyacağım ben. Kabuklu sevmiyorum.
Ben soyacaktım. Dur kamerayı çevireyim. Evet, İbo hemen domatesi aldı eline. Ben o kabuğunu soysun. Ben doğrayayım çünkü biber oldu. İbrahim Bey, izin nasıl gidiyor?
Yorucu.
<laughs>
Uykusuz.
Ya.
Orada sanki daha iyi uykumu alıyordum.
Daha çok dinleniyordu.
Aynen. Burada geç yat. Erken kalk. Dün 2 vardı, 2.30 yattığımda. 2 vardı rahat yani.
Misafir vardı ama dün. Ha, ben birazcık salça katacağım buna. İbo oraya ben salçayı çıkardım, bak versene.
Fazla atma. Çay kaşık kadar.
Tamam, salçayı bir kavurma.
Ekşimsi olmaz.
Azıcık bir kavurayım salçayı.
Yani günlük 6 saat uykuyla neredeyse kalkıyorum, böyle söyleyeyim. Çok bile yaptın, yeter o.
Değil değil. Sen bu iki parça sucuğu niye attın?
Kavrulsun diye bakacaktım.
İbo ekmek almaya gitti arkadaşlar. Ekmek aldı. Bir de sucuk almış.
Torkunu.
Torkunun deniyoruz bakalım.
Torku sucuğu ilk defa aldım. Yoksa hep Cumhuriyet sucuğu alıyordum.
Ya, şimdi de kavrulsun salçası.
Ben acı biber turşusu da çıkardım. İçine doğrayayım.
Atabilirsin.
Acı olsun. Atayım mı?
Olur. Doğru. At nasıl istiyorsan.
Tamam. Bir iki tane turşu şeye.
Menemene.
Menemene.
Ben hep atıyorum. Hoşuma gidiyor.
Ya. Güzel acılı oluyor. Çaya da geç kaldım. Gerçi yeni koydum ama şimdi hemen.
Ha, çay mı demliyor?
Evet. Ya ben çaysız kahvaltı yapamıyorum.
Ben yapıyorum valla. Çok güzel oluyor hem de.
O bıçağı verir misin bana? Yok, kahverengi değil miydi o?
Buydu.
Onu kesemiyorum ben.
Bunu mu diyor?
Evet.
Çatalım nerede?
Domatesler biraz yumuşamıştı dolapta. Onları aldım. Yeter. Biraz da hamur işim var. Geçen kıymalı ekmek yapmıştım arkadaşlar. Dün misafirlerim vardı. Onlara çıkardım, yaptım. Bir iki tane de kaldı. Hemen onları da koyarım. Menemenler İbo Bey'den. Tamam. Balkonda yiyelim mi? Hava güzel.
Hı. Çok sıcak değil o kadar.
Sıcak yok. Ya.
Yoksa balkonda yenilmiyor. Sıcak çok oluyor güneş vurduğu için. O böyle iyi gölgeli olduğu zaman.
Tamam, masayı sildim. Evet, İbo menemeni yapsın arkadaşlar.
Ha, bu tuzdan mı?
Ben de size balkonda bir şey göstereceğim. Buraların vallahi dağınıklığına hiç bakmayın. Masayı sildim. Şimdi iki sandalye getireceğiz. He, birisi şu paspas için Onu at demiş.
O atılmaz.
Hayır yani niye atayım?
Onu atacak insan daha dünyaya gelmedi.
Hayır. Hayır bir dakika.
<laughs>
Hayır evimizin içine kadar karışıyorlar yani. Bunu at ne demek?
Ona bana böyle söyleyeyim. 100 milyar değil 500 milyar 1 milyon koysanız ortaya atmam.
Aynen.
1 milyon koysanız.
Çünkü onun maddi değil manevi değeri var.
Onu da sadece böyle seyretmek için üstüne bile zor gezerim.
Evet esasında biz onu saklıyorduk.
Saklıyordum.
Ama ben dedim ki kullanalım hiç değilse hani hep böyle anarız görürüz diye.
Belki o paspas 50 senelik 70 senelik paspas.
Buraya koydum. Evet İbo'nun anneannesinin kendi elleriyle ördü.
Anneanneme.
O yüzden yani arkadaşlar böyle değerli şeyleriniz varsa yani siz de atmayın.
Ben kimsenin evine karışamam, onu at bunu at. Ayıp bir şey.
Çünkü her şeyin bir anısı var. Lütfen bizlere de şey olmayın hani karışmayın. Ben anlamadım. O paspası at. Bu ne cüret ya? Hayırdır? Ben şunu gösterecektim arkadaşlar. Bakın dedemiz dün bize sarımsak almış. Bu taze sarımsak ama. Balkon buram buram sarımsak kokuyor. Taze daha buraya astım. Burası hafif güneş alıyor. Bakın şöyle. Burada kurutuyorum. Acaba gölgeye mi koymam lazım? Güneşe mi koymam lazım? Hiç bilmiyorum. Sabah kalktım buraya astım. Bunlar kurusun.
Bence gölgede koymak lazım değil mi?
Almanya'ya gidecek. Yani bakayım götürebilirsem. Gidesiye kadar kurursa eğer. Sucuk da şu arkadaşlar. Torku'nun sucuğu şurada kesmiş.
Kasap türü. Kavurmalık ama öyle çiğ yenilmez.
Dana ışıl işlem görmüş. Kasap sucuğu. Işıl ne ya?
Bilmiyorum herhalde boğar falan eti ne bileyim.
Dana ısıl. İlk defa duydum. İşlem görmüş kasap sucuğu. Helal dana etinden. Ne kadar?
İndirimdeydi.
Ne kadar İbo bu?
555 mi 550 mi öyle bir şeydi.
Yo 200 yazıyor.
Şey pardon 200 tövbe.
255 yazıyor.
İndirimdeydi ama.
Evet Torku sucuk. Bakalım onu deneyeceğiz ama İbo'nun hoşuna gitmiş.
Kavuracaksın ama öyle çiğ yenilmez orada.
Şöyle iki tane ekmek aldı İbo bize. Ha neler almış ona da bakalım. Şurada bu mandallar balkondaydı. Ben mandal yok zannediyorum arkadaşlar. Dün çocuklu misafirim vardı ve ona çıkardık verdik. Evet İbo Bey bol bol ne almıştır.
Yeni şeyler
Şöyle göstereyim. <laughs> Gon kalmış arkadaşlar. Ben bunları gece acıktığım zaman öyle atıştırmak ya da sabah erken ilaç içtiğim zaman bazen midem bulanıyor benim. Bunlar kurtarıcım oluyor. Bunu beğendiğim, sevdiğim için güzel bir lezzet. Onu almış bana. Bir de ekmek, bir de sucuk alıp geldi.
Sen çayı demlemedin. Suyu az koydun ondan sonra.
Tamam. Şimdi su eklerim ben ona.
Hiç yok su.
Tamam.
Bırak yanma.
Ya. Bazı yorumlarda şey demişsiniz. Emineciğim, İbo kardeş ne kadar güzel sana yardımcı oluyor. Allah razı olsun arkadaşlar.
Hepimizde.
Eşimden Allah razı olsun, yardım ediyor. İnkar edemem. Bunu her videomda da söylüyorum. Allah razı olsun.
Kapağı nerede bunun? Burada mı?
Heh.
Oh Allah.
Tamam.
Şu yumurtaları şuraya da kırayım.
Kır, çöpe
Ay.
<laughs> Çöpe mi atıyordun?
Yumurtayı çöpün içine kırıyordum.
Valla kamerayı arkadaşlar elimde tutmak zorundayım. Bir yer bulamıyorum. Alçak duruyor. Çekim güzel olmuyor. Esasında şuraya koysam. Aa bak böyle daha iyiymiş bu. Mikrodalganın üzerine koydum senin.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben de dışarıda sofrayı hazırlayayım. Kamera açık bu.
Tamam, sorun yok.
Şöyle peynirlerimiz var arkadaşlar. Dışarı masaya kuruyorum ama ben bunları tabağa almıyorum. Çok çabuk kuruyor. Böyle götürüyorum. İçinden çıkarıp tabaklarımızı alıyoruz.
Yiyoruz.
Vallahi iki kişi olduğumuz için de tabağa gerek görmüyorum. Yani çoluk çocuk olsa tamam da. Böyle evet kapalı bir şekilde koyuyorum.
Gereksiz.
İçinden alıp yiyoruz. Buna geçen kestirdik Pınar markasının salamı, cidden çok güzel tadı.
Hoşuna gitti değil mi?
Evet. Çok güzel. Ben salam sucuk yemem. Salam sucukla aram yok. Ama bu hoşuma gitti. Güzel. Şu ilaçlarımızı da alalım sofraya. Yemek ilacım falan. Çay bardaklarımızı da alalım.
Büyük çay bardağına dök bari.
Ya büyüye koyacağım.
Ortada kalkmana gerek olmasın diye.
Sarı bezi görüyor musunuz arkadaşlar? Her yerde başrolde. Her yerde.
Olmazsa olmazı.
<laughs> Vallahi videolarda çıkmasını hiç istemiyorum ama başrolde sarı bez. Oo, melemen 10 numara 5 yıldız.
Bilmiyorum, görünüşü öyle.
Ellerine sağlık.
İnşallah göründüğü gibi olur.
Menemenci Usta.
Yok canım.
Buradan Ankara'dan bizi takip eden ama severek takip eden akrabalarımıza selamlar gönderiyoruz. Gizli hayranlarımıza, gizli takipçilerimize.
Aleyküm selam. Sonradan sonradan öğreniyoruz.
Evet. Bizleri izliyorlar ama hiç yorum bırakmıyorlar. Hayırdır arkadaşlar? Eşler, dostlar. Varmış arkadaşlar. İstanbul, Antalya, İzmir, İzmit, Bursa, Eskişehir duyduğuma göre Ankara tabii ki.
Bursa'da çok ya, Türkiye'nin dört bir tarafından var.
Evet. Bizi takip eden akrabalarımız varmış ama hiçbiri de yazmıyor. Hadi birer yorum bırakın ya. Emine kızım, bacım, İbo kardeşim, biz de buradayız, izledik. Hoş geldiniz Türkiye'mize diye.
Hoş bulduk.
<laughs> Sen hemen söyledin, hoş bulduk.
Aynen. Onlar diyordur arkadaşlar olsun, akrabalar sağ olsun.
Şurada da şey var arkadaşlar. Bunda ben patates, biber bir şeyler kızartmıştım. Birazcık tencereyi yaktım.
Tamam, bu kadar.
Ama oldu. İçine bulaşık tableti koydum. Bir kaynattım. Şimdi onu yıkayacağım. Açıldı yani. Şurada çayımız da demlendi. Hadi bakalım çayımızı da dökelim.
Kaynıyor mu?
Aa, su kaynamıyor. Nein, bir dakika. Ocağı açalım. Aç aç. Tamam. Su bir fokurdasın öyle, biz balkona geçelim.
Tahta.
Şimdi İbo'ya dedim, bizim bu şeyde salonda sandalyeler var arkadaşlar. Onlardan getirsin bize. Balkonda hiç değilse rahat oturalım. Şöyle streç film aldım ben de çay suyu kaynayasıya kadar. Şu sucuğun tadına baktı ya İbo. Onu ben sarayım. Kurumasın, ekşimesin. Dolaba kaldırayım hemen. Çay suyu da şimdi hemen kaynar.
Hemen bir yağ bıçağı da verir misin?
Yağ bıçağı veriyorum.
Şimdilik sofrayı kurduk. Şimdi hemen şu peyniri, zeytini açarız.
Ekmeğimizi kestik.
Ekmek şey arkadaşlar.
Buğdaylı ekmek.
Ha, yok ne diyorlardı buna ya? İlknur'un yediği ekmek istediği.
Buğday işte. Tam buğdaylı. Arkadaşlar menemen elle yenilir. Böyle ekmeğe banacaksın.
Çatal kaşıkla değil, değil mi? En güzeli. Hadi ben aynı.
Tadı orada onun.
Bu şeyin kaşar peyniri arkadaşlar. Şurada bakayım ismi Balkan. 10 numara 5 yıldız. Tam benim istediğim tat.
Ayranı da güzel onun.
Çok, değil mi?
Sütü.
Balkan markası. Böyle ben ekmeksiz yemeği çok seviyorum bunu. Bir de Pınar'ın ürünlerini aldık arkadaşlar burada.
Çok memnun kaldım ama.
Mesela Pınar'ın peynirini aldık. Çok güzel. Marmara Birlik zeytin. Zaten Almanya'da da onu yiyorduk. Bir de şöyle çeçil peyniri aldık. Bu da çok güzel. Ekmeğin içi böyle oldu mu?
Hamur gibi.
Sevmiyorum ben. Allah yine eksikliğini göstermesin Rabbim.
Hamur gibi değil mi?
Hı hı.
Ya onu yeniden kızartacaksın tosta falan. Arasına koyacağım.
Bunu mu?
İnce ince kesip. Çıtır çıtır.
Ya. MENEMEN çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Acısı da güzel.
Hı. Böyle. Pek yakıcı acı değil.
Hı hı.
Tadımlık acı.
Ama bir şey eksik. Çay. Çaya geç kaldık.
Hı.
Biz bugün çok acıktık herhalde İbo.
Yok. Sen acıktın çok.
Ha. Ben akşam yiyip hani erken yiyorum, gece de yemiyorum ya.
Hı.
Dün gece acıktım. Şey yedim, gong.
Şifa olsun.
Onunla da uyumuşum. Ben hemen bir çaya bakıp geliyorum.
Koş bir kayınbabana çay bak gel.
Ben kayınbabama çay yapıp geleyim. Siz bekleyin arkadaşlar, İbo'yu izleyin. Kaynadı.
Sabah kalktım. Cam akanlar kapalıydı arkadaşlar. Mutfağın kapısını açık bırakmışım. Mutfağa bir girdim, her yerde taze soğan kokusu var.
Oğlum sarımsak o.
Tamam, ben dedim.
Taze soğan dedi.
Taze soğan demişim. Taze sarımsak kokusu.
Çaylar geldi. Hı.
Camı açtım ondan sonra hemen.
Şeker. Camı açtın da sen dede getirdi onu torbayla.
Açtım torbanın ağzını.
Tam da komple çıkaracaktın.
Sen dua et, o saatten sonra ben onu ağzını açıp bıraktığıma dua et.
Doğru diyor. Ya bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şimdi astım zaten oraya, bilmiyorum ya bu güneşte mi kuruması lazım o?
Benim bildiğim, bilmiyorum, belki yanlış biliyorum. <clears throat> Bölgede diye biliyorum.
Oraya koydum ya, bakalım arkadaşlar yazar da bu videoyu ben ne zaman açacağım, bir de o var.
Büyüklerimize sorarız kurutanları.
Aynen.
Neden derseniz bilmiyoruz. Biz her gün yani ya da senede bir kere olsa da taze sarımsak kurutmadığımız için bilmiyoruz, soruyoruz.
Aynen, taze sarımsak bilmiyoruz. Biz buraya geldikçe hep kuru sarımsak alıyoruz.
Aynen. O yüzden soruyoruz. Büyüklerimize de olabilir.
Şimdi biz bugün İbo'yla kahvaltıdan sonra evleri bir silip süpüreceğiz arkadaşlar. Ansızın gelenler oluyor. Bir de dün akşam misafir vardı.
Üstünde
Etraf biraz dağınık.
olsun, süpürürüz şimdi.
Aynen. Bir silip süpürelim mi böyle? Ben toplarım, o süpürür. Siler. Öyle geçiştiririz bugünü. Dışarı çıkarız Allah'ın izniyle.
Nasip kısmet.
Ya İmo, ben bunu yemek istiyorum.
Sen onu ye.
Ben Türk ekmeği, <laughs> Türk ekmeği adı da.
Somun.
He, ben Türk ekmeği seviyorum.
Orada somun demiyoruz, Türk ekmeği diyoruz. Doğru diyorsun.
Evet, bakkal ekmeği. Ben bunu çok seviyorum. Mis gibi kokuyor. Gerçi ben bunun içini de yemiyorum. İçi baksana, hamur geliyor bana. Allah'ım sen eksikliğini gösterme. Bizi suyumuzu, ekmeğimizi kesme ya Rabbim.
Amin.
Ama yiyemiyorum işte. Hamur geliyor içi bana.
Rabbim kimse ekmekle suyla sınamaz.
Amin. Arkadaşlar kamerayı yerleştiremedim. Tam masanın ucundasınız.
Düşecek ama.
Tam şuradasınız. Ama çok yakın oldu biliyorum ama.
Arkasına dikkat et düşmesin.
Ya, çok yakın oldu ama yapacak bir şey yok. Anca buraya ayarlayabildim.
İlacını içtin mi?
Yok, ilaç getirdim ama göremiyorum. Ha, burada.
Su dökeyim mi?
Tamam tamam, alırım ben onu.
Su dökeyim mi?
Yok, yemekle çayla yutarım.
Bugün baya bir gök gürültüsü, şimşek çakması vardı. Her yeri mavi maviydi şimşeklerden.
Benim yok.
Gece 12.30 1 gibiydi ama 1 gibiydi. Bir, tövbe 1.30 gibiydi.
Hı.
Ben baktığımda bir de yağmur yağıyordu bize. İnşallah bereket olur.
İnşallah.
Topraklarımız kurumaz.
Barajlarımız da olsun. Hemen sofrayı topladım. Yani şu İbo'nundu, şu benim. Şöyle çay içerken videomu da düzenleyeyim. Kesilmiş bir videom vardı. Onu yayınladım mı? Hiç bilmiyorum. Esasında benim videolar bitti. Bir tane elimde var. Onu kesmem lazım. Önce şuraya bir yükleyeyim ben onu. Ondan sonra devam edelim. Yeni bir dosya açmam gerekiyor. Bugün ayın 11'i. 5. ay 2025. Doğru mu yazdım? Tekrardan kontrol edeyim de 11'i. Evet. Şimdi kamerayı kapatmak zorundayım çünkü video <laughs> kamerada, onu alacağım hemen.